Bütün insanlığın topyekün kurtarıcısı olan Efendimiz tek başına bütün küfür dünyasını bu getirdiği ulaşılmaz yücelikteki Müslümanlık esaslarıyla anide göçertip hakkın mutlak hakimiyetini ilan etmiştir. Muhterem dinleyicilerim, Müslümanlık esasları her zaman ve mekan içinde öyle bir yücelik taşımaktadır ki adeta gök kubbesinin üzerine çıkmaya hiçbir zaman insanoğluna salahiyet verilmediği gibi Müslümanlık esaslarını yücelikte geçmek nerede, ulaşılmaz yüceliğine asla varılamayacaktır. Bu Peygamber-i Zişan Efendimizin doğduğu anda ve peygamberliğini ilan edip Müslümanlığı neşre başladığı zaman da Müslümanlığın küfrün karşısındaki metanetini beyan etmiştir. Bunu bilmişiz, görmüşüz şimdi. Şimdi ikinci devir olarak küfrün karşısında Müslümanlık, bu devir Efendimiz'den yirminci asrın başına kadar gelen bir devirdir. Bu devirde küfrün karşısında Müslümanlık ilmi bakımdan olduğu kadar ameli bakımdan da üstünlüğünü muhafaza etmekte. Düveli muazzama, yani büyük devletler zikrolunduğu zaman da ilk olarak Osmanlı İmparatorluğu zikrolunmaktaydı. Ki bugün dört büyükler dediğinde dört kafir hükümeti zikrolunmaktadır. yirminci asrın başında düveli muazzama, büyük devletler zikrolunduğu vakitte ilk olaraktan Osmanlı İmparatorluğu zikrolunmaktaydı. Çünkü o zamanın padişahı beş yüz milyon alem-i İslam'ın halifesi sayılmakta ve bütün küffar kralları Türk İslam padişahının bir sözünden korkmakta ve hesabını hesap-, hesaplamaktaydılar. Neden? Küffarı korkutan o kelime neydi diye. O padişahın peygamber sancağını çekip küffara karşı cihat, mukaddes cihat ilan etmesiydi. İmparatorluğun en zayıf devrinde bile Garb'ın büyükleri Osmanlı Türk İmparatorluğu'ndan çekinirlerdi.